Bazen maç biter, bir hakem düdüğünü asar, bazense maç bitmez. Bazen biri çıkar, şampiyonluk gelir, bazen umutlar asla tükenmez. İşte biz de tam bu konuda sizler için son 21 yıla damgasını vurmuş Dolmabahçe'de oynanan Beşiktaş Galatasaray derbilerini hazırladık. 5 numarada Fevzi'den büyük hata var. Tarihler 14 Nisan 2000'i gösterirken Beşiktaş kendi sahasında Galatasaray'ı konuk ediyordu. Heyecan dozu oldukça yüksek bir mücadelede Beşiktaş 1-0 öndeydi ve kaleci Fevzi gerçekten kariyer maçlarından birini oynuyordu. Maçın son dakikaları oynanırken Beşiktaş Galatasaray'ı mağlup edip son 5 haftaya puan farkını 3'e indirerek girmeye hazırlanıyordu. Ancak dakika 80'de Beşiktaş kalecisi Fevzi Tuncay Türk futbolunda hala konuşulan o golü yedi. Halilagic'in geri pasında topu ayağının altından kaçıran Fevzi kimsenin beklemediği bir anda skorun eşitlenmesine sebep oluyordu. O an Fevzi'nin kariyerinin belki de dönüm noktasıydı. Gerek tribündeki eşi, gerek kendisi, gerekse milyonlarca Beşiktaş taraftarı çok büyük bir hayal kırıklığına uğramıştı. İşte tam bu olaylar nezdinde o maç 1-1 sona erdi ve Galatasaray son 5 haftaya 6 puan önde girdi. Belki de Fevzi o maç kurtardığı gollerden bir tanesini yese ve maç yine 1-1 bitmiş olsa Fevzi için her şey bambaşka olacaktı. Ama yediği bu gol puan kaybının dolayısıyla da şampiyonluğun faturasını Fevzi'ye kestirmişti. İşte o sezon lig bitiminde Beşiktaş'ın önünde 4 puan farkla şampiyon olan Sarı Kırmızılar olacaktı. 4 numara Beşiktaş 3, Galatasaray 0. Hangi takımı tutarsanız tutun 3-0'lık bir derbi galibiyeti sizi elbette memnun edecektir. 3-0'lık bir derbi galibiyetinden bahsediyorum. Coşkuyla ortalık muhtemelen yıkılacak. Ancak ve ancak 3-0 kazandığınız bir derbiyi üzgünlükle karşıladığınızı hiç düşündünüz mü? Beşiktaş taraftarı için belki de durum tam olarak buydu. 6-7-0 gibi farklı galibiyetlerin gelebileceği bir müsabakada sadece 3 gol çıkmış, Beşiktaş o derbiyi 3-0 kazanmış ancak tarihi bir fark elden kayıp gitmişti. Şimdi sizlerle birlikte o güne 2 Aralık 2017'ye doğru uzanalım. Beşiktaş Vodafone Park'ta Galatasaray'ı konuk ediyordu. Sezona ilk 9 hafta yenilmeyerek çok çok flash bir başlangıç yapmıştı Galatasaray ancak akabinde gelen Başakşehir ve Trabzonspor deplasmanlarındaki hüsran taraftarların akıllarında soru işaretleri oluşturmuştu. Beşiktaş'ta ligde son 5 maçta hiç mağlubiyet almamıştı ancak son 2 müsabakanın 0-0 bitmiş oluşu acaba ofansif anlamda bu takımın sorunları mı var soru işaretlerini akıllara getiriyordu. Tüm bu soru işaretleri çerçevesinde müsabakanın ilk yarısında da gol sesi çıkmayışı iki taraf için de gerginliği bir hayli artırmıştı. Ancak bu gerginlik ilginçtir ki bir derbide sahaya yansımadı. İkinci yarı başlar başlamaz tüm bu soru işaretleri akıldan kalktı. 46. dakikada Fernando Muslera'dan hiç ama hiç beklenmeyecek bir hata sonrasında Beşiktaş'ın fırsatçı golcüsü Cenk Tosun takımını 1-0 öne geçiren golü atmıştı. Tempo iyiden iyiye artarken Beşiktaş, Gary Medel, Ricardo Quaresma, Atiba Hutchinson, Oğuzhan Özyakup aklınıza gelebilecek hemen hemen bütün oyuncularıyla ikinci gol fırsatını teker teker tepti. Ama bir isyankar vardı ki o sahaya isyanını gerek her maçta koydu, gerekse o derbide golü atabildi.
Duško Tosic ters ayağıyla oldukça düzgün bir vuruşa imza atarak takımını derbide 2-0 öne geçiren golü atmıştı. Bu gol eşliğinde Beşiktaş iyice ipleri eline almış, 3-4-5 olur mu diye bizleri de düşündürmeden ettirmemişti. Ancak bu golden sonra da Beşiktaş Fernando Muslera'ya sıklıkla takıldı. Karşılaşmanın artık son dakikaları oynanıyordu ve herkes maçın 2-0 biteceğini düşünürken Beşiktaş kariyeri oldukça tartışmalara sebep olan, geldiğinde 35 gol atarım diyen Alvaro Negredo Beşiktaş kariyerindeki en unutulmaz, derbi tarihindeki en ikonik gollerden birini bizlere izlettirdi. Önce Galatasaray savunmasından sıyrıldı. Muslera ile karşı karşıya kaldı, pozisyonda topu sağına aldı ve düzgün bir vuruşla da çerçeveyi bulan Matador Beşiktaş'ın 3-0'lık galibiyetinin skorunu tayin ediyordu. Şimdi 3 numaraya geçiyoruz. Hala izleri devam eden, tribünlerde tezahüratlara sebebiyet vermiş, yankıları günümüzde dahi süren, tribünlerde tezahüratlar yapılmasına yol açan bir derbiye gidiyoruz. Tarihler 26 Ağustos 2012. Beşiktaş Süper Lig'in henüz ikinci haftasında Galatasaray'ı konuk ediyor. Aslında ev sahibi takım için gayet de iyi başlayan bir müsabaka. 8. dakikada Felipe Melo kendi kalesine topu göndermiş ve Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirmişti. Ancak dakika 20'de Elmander sahneye çıktı ve durum 1-1'e geldi. İlk yarının sonlarına doğru Beşiktaş biraz daha vitesi 2'den 3'e taktığında Filip Holosko sahneye çıkmış ve Galatasaray'ın her daim belalısı olmuş Slovak oyuncu skoru 43. dakikada 2-1'e getirmişti. Soyunma odasına bu gazla gitmeyi planlayan Beşiktaş'ı ise Umut Bulut hüsrana uğrattı. Dakika 45, skor 2-2. İkinci yarının hemen başında yine Filip Holosko, yine bir Galatasaray maçı, yine golü atan isim. 51'de kendisinin 2, takımın 3. golünü atan Filip Holosko Beşiktaş'ı bir kez daha öne geçirdi. Maçın son anlarına girilirken herkes müsabakanın Beşiktaş'ın 3-2'lik galibiyetiyle sona ereceğini düşünüyordu. Ancak öyle bir pozisyon yaşandı ki savunmanın arkasına sarkan Burak Yılmaz kendini yere bıraktı. Hakem Bülent Yıldırım penaltı noktasını gösterdi. Escude'nin yapmış olduğu müdahale neticesinde yerde kaldığını düşündüğümüz Burak Yılmaz aslında yakın çekimlere baktığımızda kendini yere bırakmıştı. Ve bu penaltı atışında da Selçuk İnan topu ağlarla buluşturmuş, müsabaka 3-3 sona ermişti. Ve bu müsabaka öyle işlere yol açtı ki bundan yıllar yıllar sonra Burak Yılmaz Beşiktaş'a geri döndüğünde taraftarlardan bir tezahürat yükseldi. İstemiyoruz emek hırsızı Burak Yılmaz'ı. 2 numarada Hasan Kabze ve mucizesi yer alıyor. Süper Lig'in bitmesine 2 hafta kala Galatasaray ve Fenerbahçe arasında kıyasıya bir rekabet var. Puan puanalar. Galatasaray Beşiktaş deplasmanında 1-0 mağlup duruma düşüyor. Golü atan isim Tümer Metin. Bu golden tam 8 dakika sonra Hasan Kabze önce skoru dengeye getiriyor. Sonrasında da Galatasaray akınlarını Beşiktaş kalesinde artırıyor. Ve nitekim o beklenen gol 90+2'de geldi. Galatasaray'ın mucizevi şampiyonluğunun mucizevi gollerinden biri. Bir kez daha Hasan Kabze sahnede, Galatasaray 2, Beşiktaş 1. Ve bu durum son haftaya Fenerbahçe ile Galatasaray'ın puan puana girmesini sağlamıştı. Son hafta kendi evinde Kayserispor'u 3-0'la geçmişti Galatasaray. Fenerbahçe ise Denizlispor deplasmanında 1-1 beraberlikle ayrılınca şampiyonluğun rengi sarı lacivert değil sarı kırmızı olmuştu.
Ve nihayet geldik bir numaraya. Kim var? Sergen Yalçın. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Aslında bu bile her şeyi anlatmak için yeterli. Lafı çok da fazla uzatmaya gerek yok. Değil derbiler tarihinin, belki de lig tarihinin en unutulmaz anlatımlarından birini yapmıştı o akşam Ercan Taner. Beşiktaş şampiyonluk yarışında Galatasaray'la kıyasıya bir rekabetin içerisindeydi ve ayrıca bu siyah beyazların 100. yılındaydı. Beşiktaş 100. yılında şampiyonluğu Galatasaray'dan almak istiyorsa kendi evinde Galatasaray'ı mağlup etmek zorundaydı. Dakikalar artık 90'a yaklaşırken Sergen Yalçın Bülent Korkmaz'la birebir kaldı ve topu Tümer Metin'e aktardı. Tümer Metin açısı her ne kadar kaybolmuş olsa da bir şekilde o topu geri Sergen Yalçın'a buluşturdu. Sergen Yalçın topu ağlara kavuşturdu. Beşiktaş taraftarlarını coşturdu. Sergen Yalçın'ın bu golüyle Beşiktaş 100. yılında 94-95 sezonundan sonra ilk kez yaşadığı şampiyonluğu kutluyordu. Ercan Taner'in o repliği hala kulaklarda bir iz. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Sizler de bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız Spor Türkiye kanalına abone olunuz ve lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ben Kerem Korkmaz. Sizlere hakemden ziyade futbolun konuşulacağı güzel bir derbi temenni ediyorum. Hoşçakalın.